Şimdi YouTube kanalımızda paylaştığımız Divan-ı Kebir'in yeni Siyam Redifli Gazel'inin ilk 5 beytindeki gramer kaidelerine hep birlikte bakalım. Mi besazet, canu dilra, bes acayip kan siyam diye başlıyor ilk mısramız. Burada mi besazet kelimesi üzerini de duralım, bunu açıklayalım. Fiilimiz sahtendir. Geniş zaman hali de saz. Anlamı yapmak demektir. Hemen anlamını yazalım yanına. Şimdi geniş zaman, dediğim gibi geniş zaman hali bizim için önemli. Neden? Çünkü geniş zaman ve şimdiki zamanı buradan yapıyoruz. Geniş zaman çekimi sahtenin şöyledir. Sazem, sazi, sazet, sazim, sazit, sazent. Yaparım, yaparsın, yapar şeklinde gidiyor. Şimdi eğer biz bu geniş zaman halinin başına mi ekini koyarsak, ki bu önemlidir. Mi ekini koyarsak bu şimdiki zaman anlamı verir. Bunu kırmızı yaptım. Yani sazem yaparım, mi sazem yapıyorum demek olur. Dolayısıyla burada şiirde geçen mi besazet. Buradaki b tamamen vezin icabı konulmuştur. Yani mi sazet ile mi besazet aynı anlama gelen iki kelimedir. Yapar. Canu dilra, can ve gönülü yapar. Çok acayip yapar. Ney? Ki an siyam, ki o siyam. Burada kan kelimesi aslında ki andır. Şiirde bu şekilde kısaltmaya uğramıştır. İkinci mısrağımıza bakalım. Ger eğer demek. Bunu da daha önce söylemiştik. Şuraya yazayım. Ger ile eger aynı şeydir. To sen demek biliyorsunuz. Hahi. Evet. Buradaki fiilimiz hasten. Geniş zaman hali hah. Anlamı da istemek demektir. Dolayısıyla geniş zaman çekimi bunun hahem, hahi, hahet, hahim, hahit, hahen şeklindedir. İsterim, istersin, ister. Dolayısıyla bunun başına eğer mi getirirsek az önce söylediğim gibi istiyorum olur. Ama burada şiirimizde hahi geniş zaman haliyle kullanmış. Dolayısıyla gerto hahi, eğer sen istersen, ta Türkçedeki aynı ta ki anlamında ta'dır. Eğer sen istersen ta ki acep gerdi, acep olmak yani hayran olmak, hayret etmek istersen veya acayipliklere girmek, düşmek istersen anlamını verebiliriz. Burada fiilimiz gerdi demiş. Ne olduğunu hemen söyleyelim. Gerdiden Geniş zaman hali gerttir. Anlamı da bunun olmaktır. Hemen bunun bir eş anlamlısını da yazalım buraya. Şoden ve geniş zaman hali şev. Bunun anlamı olmak demektir. Şöyle altına da yazalım. Dolayısıyla geniş zaman hal çekimi gerdem, gerdi, gerdet, gerdim, gerdit ve gerdent olur. Yani olurum, olursun, olur. Burada gerdi dediğine göre eğer sen acep gerdi, acep olmak istersen acayip dan siyam. Dan kelimesinin danistenden olduğu daha önce geçmişti. Biz yine de yazalım. Dan burada belirttiğim gibi şunun bilmek olduğunu da yanına not ediyorum. Şimdi dan geniş zaman hali başlı başına emirdir veya buna B eklersek başına da emir olur. Bedan bil demektir. Burada da acayip dan siyam yani orucu acayiplikler hazinesi olarak bil. Yani burada şerhi yapılır bunun, ayrıyetten izleyebilirsiniz. Evet, ikinci mısraya bakalım. Ger tora, eğer seni, yani burada tabi seni dediği cümlenin gidişinden biz bunun seni değil de farklı sende olduğunu söyleyeceğiz. Aynı hani Denizli lehçesinde böyle beni para ver falan denir. Onun gibi bu değişiklikler oluyor. Ger tora sevdayı mirac est. Eğer sende miraç sevdası varsa. Şimdi bu geçen derste göstermiştim size. Burada sevda kelimesi ve miraç kelimesi iki isim bunlar. Burada elif harfi ile bittiği için izafeti neyle yaptı? Y ile yaptı. Sevdayı miraç, miraç sevdası varsa eğer sende ne konuda? Berçarhı hayat, hayat çarkının üzerine çıkma gibi bir miraç sevdası varsa. Burada berin üzerine anlamına geldiğini daha önceki videolarda verdik. Dank esp. Şimdi burada dank kelimesi danki ile aynı anlamdadır. Şiir icabı, vezin icabı böyle yazmıştır. Dank esp, ta, esbi tazi to. Şimdi burada da izafet var. Hemen şu köşeye yazayım onu. Esp kelimesi, tazi kelimesi ve to kelimesi. Bunların üçü de yani biri zamir ama üçü de isim ve izafet yapıyoruz burada. Nasıl yapıyoruz? Esp at demek, tazi hızlı çabuk demek, to da sen demek. Esbi Hareke şeylerini. Esbi tazi, hızlı at. Arap atı da demektir. Esbi tazi i to dersem, burada tabi gördüğünüz gibi yazmıyorlar her zaman, izafeti koymamış, y koymuş sadece. Üzerine hemze koyduğum zaman esbi tazi to da senin Arap atın, senin hızlı giden atın demek olur. Dolayısıyla esbi tazi to hest dir, dırdır eki, bunu anlatacağım müstakil olarak. Der meydan, meydanda, siyam oruçtur. Bil ki senin Arap atın, meydandaki Arap atın oruçtur. Evet. Şimdi üçüncü mısraya bakalım. Hiç taat der cihan dünyada, der cihan dünyada hiçbir ibadet an ruşeni o aydınlığı, mesela burada an ruşeni ra diyebilirdi ama demedi. Biz bunu anlıyoruz. An ruşeni o aydınlığı ne dehet vermez. Şimdi burada yeni fiilimiz var. Onu da şuraya yazayım. Da den geniş zaman hali deh anlamı da bunun vermektir. Dolayısıyla çekimine hemen bakalım. Dehem veririm. Dehi verirsin. Dehet verir. Dehim veririz. Dehit verirsiniz. Dehent verirler. Burada ne dedi şiirde? Hiç taat dercihan an ruşeni ne dehet. Dehet verir. Bunun başına söylediğim gibi ne koyarsak, daha önceki derse geçmişti bu. Ne dehet vermez. Dehet verir, ne dehet vermez. Dehem veririm. Mi dehem veriyorum. Mesela bunu da kırmızı yapalım yine. Mi dehem veriyorum. Bunun başına ne koyarsam ne mi dehem vermiyorum olur. Yani bunlara alışacağız. Biraz hızlı geçiyor ama anladığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla dehem veriyorum. Mi dehem, dehem veririm. Mi dehem veriyorum. Ne mi dehem vermiyorum veya ne dehem vermem olur. Evet. Hiç taat dercihan an ruşeni ne dehet. Tora seni diyor ama biz bunu sene, sana diye düzelteceğiz çevirirken. Sana bu dünyada hiçbir ibadet o aydınlığı vermez. Çünkü dediği çünküdür. Aynı bu dankta olduğu gibi. Yani şiir ve vezin icabı böyle söyleniyor. Çünkü veya çünkü. Behri dide-i dil. Burada da dide-i dil tamlama yapmış. Geçen şeyde söylemiştim. Dide göz demek, dil de kalp. Burada nasıl yapıyor şeyi? Hemze koyuyor H'nin üzerine. Tabi bu metinde koymamış dediğim gibi ama biz koyuyoruz okurken. Dide-i dil kalp gözü demek olur. Behri dide-i dil kalp gözü için, orada da bir izafet var.
Kuri ebdan siyam. Bedenlerin, bakın kuri körlük demek. <coughs> Ebdan da bedenler demek. Burada kuri yaptığımız zaman, üzerine hemze koyduğumuz zaman tamlama olur. Kuri ebdan, bedenlerin körlüğü oruç. Yani oruç bedenleri kör eder ama kalp gözüne de kalp gözü içinde ne yapar? Işık verir diyor. Evet. Devamındaki dördüncü beyte bakalım. Çünkü aynen söylediğim gibi çünkü demektir. Hest in saum noksanı hayatı her sutur. Burada bakın noksan hayat her sutur. Şimdi sutur dört ayaklı hayvan veya hayvan umumiyetle. Her sutur her hayvan. Noksan hayat. Bu kelimeleri izafet yapıyoruz. Tamlamaya sokuyoruz. Noksanı hayatı her sutur. Yani şuralarda dolayısıyla biz aslında şey koymuş oluyoruz. Nerede bulamadım. Kesre koymuş oluyoruz. Çok harekeyle çalışmadığımızdan. Noksanı hayatı her sutur. Yani her dört ayaklı hayvanın hayatının bir noksanıdır, noksanlıdır. Yani hem hayvanlar oruç tutmaz anlamında, bir de oruç hayvanlara eksiklik, noksanlık verir anlamındadır. Evet. Çünkü hest insan noksanı hayatı her sutur. Çünkü bu oruç hayvanların hayatlarının bir noksanıdır. Yani onları eksiltir veya onların hayatında yoktur. Has şot. İşte burada şurada ben mastarı yanlış yazmışım. Şoden olmak anlamında bir şeyimiz, fiilimiz, mastarımız. Dolayısıyla bunun geçmiş zaman hali de şot olur. Bunun çekimini, geçmiş zaman çekimini yazalım. Şodem, şodi, şot. Şodim, şodit, şodent. Oldum, oldun, oldu şeklinde. Bu geçmiş zaman hali. Bunun şeyi <coughs> geniş zamanı söylediğim gibi şevdir. Evet. O zaman geniş zaman çekimini de yazalım bunun. Mesela şevem, şevi, şevet. Şöyle şeyde Word'de biraz bazen yazması zor oluyor. Şevim, Pardon. Şöyle yapalım. Şevit ve şevent. Şimdi bu geniş zaman hali, bu son yazdıklarım. Şodem oldum. Şevem olurum. Şodi oldun sen. Şevi sen olursun. Dolayısıyla burada şeyimizde, mısrağımızda has şot, has oldu. Burada geçmiş zaman hali. Şot, şevet değil, şot. Has şot, has oldu, özel oldu. Behri, kemali, mani insan. Gördüğünüz gibi burada da tamlamalar var. Hem behirden sonra bir kesre koyuyoruz, hem kemalden hem manadan sonra. Manadan sonra cezim koyacağız. İnsanın manasının kemali için kemaline has olmuştur oruç diyor. Evet. Son beyte bakalım. Çünkü hayatı aşıkan, aşıkların hayatı, burada da izafet var. Ez matbahı ten, vücut mutfağından tire buğut, karanlık idi. Evet. Buradaki kelimemiz buden. Bu da olmak demek ama şodenden farklı. Şöyle diyelim, İngilizce'deki to be gibi düşünün bunu. Tamam mı? Yani öbürü şoden become'sa bu to be'dir yani. Biz Türkçe'de olmak diyoruz her ikisini de ama şimdi anlatacağım, bu konuya gireceğiz. Şimdilik sadece böyle şey yapın, öğrenin. Çün hayat aşıkan, aşıkların hayatı ez matbahı ten, vücut mutfağından tire but, karanlıkta idi. Karanlık idi. Yani vücut bir engeldir yani, onun şerhi yapılır. Pes, o halde, dolayısıyla bu yüzden müheyya kert hazırladı. Behri matbahı işan, onların mutfağı için. İşan onlar demektir. Men, zamirleri tekrar yazalım. Men, to, o, ma, şuma, işan. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Men, to, o, ma, şuma, işan. Bunları ezberlemenizde fayda var. Men, to, o, ma, şuma, işan. Evet. Şimdi dolayısıyla pes müheyya kert. Müheyya kert. Kerdenin geçmiş zaman hali kert. O yaptı. Müheyya etti. Hazırladı. Behri matbahı işan, onların mutfağı için oruç hazırladı. Yani demek istediği evet vücut mutfağından karanlıktı ama asıl onların o maneviyatı için bir hazırlıktır. Hazırlık oldu demek olur.
Oruç onların mutfağını hazırladı. Evet. Şimdi buradaki bu buden konusuna bir eğilelim. Özel bir önem verelim. Şimdi buden olmak demektir. Yani İngilizce söyleyecek olursak ne demiştik? To be. Bunun geniş zaman hali bu. Ama asıl ben burada size daha farklı bir şey söyleyeceğim. Hest, hesten ve buden arasındaki ilişki üzerinden anlatacağım. Şöyle diyelim. Men danişcu budem. Ben öğrenci idim. Ben öğrenci idim. Ama dersem ki men danişcu hestem, bu da ben öğrenciyim olur. Dolayısıyla İngilizce düşünürsek eğer, yani bunlar biri am is are'dır, o da hesten, öbürü de was were'dür, o da buden. Yani bu en böyle kolay, net anlayacağınız şekli. Dolayısıyla budem dediğim zaman idim, hestem dediğin zaman im, yani şu isim cümlesinin haberi olmuş oluyor yani. Ben öğrenciyim kısmı. Şunları kırmızı yapayım istiyorsanız. Dolayısıyla budem, بود ve hest budur. Yani bir şeye budem dersem dili geçmiş zaman haliyle söylemiş olurum. Hestenin geçmiş zamanı yok. Budur yani. Geçmiş zamanı olacaksa eğer o da buden olur. Öğrenciyim demektir. Yani beytimize baktığımız zaman tire بود karanlık idi olmuş olur. Budem deseydi men tire budem, ben karanlık idim olur. Ama burada بود dediği için o بود olur. Şey oldu. Evet, bugünkü bu 5 beyitle ilgili temel gramer kurallarımız bunlar. Umarım faydalı olur. Teşekkürler.